Merhaba arkadaşlar, bölüme hoş geldiniz. İkinci görevden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, okyanus plajı. Şimdi ben psikopat olduğum için polisleri çok seviyorum. Oh my god. Evet arkadaşlar, hapise girdik. Sıkıntı oldu bizim için. Neyse, burası daha yakın. Böyle nasıl hapise attı anlamadım ya. Normalde ben hapise girmezdim öyle. Böyle hapis mi olur ya? Motorda falan olacak. Neyse. Biz görevimize bakalım. Oley Brawl dondu. Yes, okay. Şimdi kendim giderim. Evet arkadaşlar, bu görevde Sef'i öldüreceğiz ve cep telefonunu alacağız. Zaten herkes bilir. İkinci bölüm sonuçta. Herkes yapmıştır bunu. Daha ikinci görevdeyiz. Ha, ne kadar görev gidecek bilmiyorum. Ama yapacağız yani. Yapabildiğim kadar yapacağım. Az yapmayacağım. Bayağı yaparım işte. Çok saçma sürüyorum ben şu an. Ve gidelim bakalım. Şu adamdan çok gıcık alıyorum. Çekil lan. Kendim giderim yani. Evet arkadaşlar. Sef Allah belanı. Şimdi bu adam burada ne işi var ya? Nasıl öyle denk geliyor? Ya oğlum ben ölümsüzüm, sen niye kafasını yaşıyorsun ya? Ölümsüzüm ben. Cep telefonuna bak. Kaçıncı yüzyıldan kalma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lanca ile tamam. Lanca'ya götüreceğiz silahçıya. Budur yani. Çok sıkıcı. Bu taraftan gidelim. Hepsi öldü zaten. Önce lanca, kızlar önde. Evet, silahçıya gidiyoruz. Çok sıkıcı. Neden ağaçlar bir yok olup bir geri geliyor. Her zaman aynı yoldan gitmekten sıkıldım ben de.
Arkadaşlar ben aslında bunu millet izlesin diye değil de kendime anı oluşturmak için çekiyorum. Ama yorum yaparsanız iyi olur yani. Yorumlara çok değer veririm. Acayiplik var şimdi oyunda. Bu nedir ya? Tövbe estağfurullah. Niye bu kadar uzattı bu? Uzatmadı bu kadar. Neyse. Aha gene polis. Tövbe estağfurullah. Şimdi çok güzel süreceğim bakın. Çok güzel süreceğim. Kırmızı ışıkta durmayacağım yani, o kadar da değil. Biz de anca bu kadar bizi öldürme. Neyse. Görevi bitirdik arkadaşlar. elli T L verecekler yani. Bu devirde elli T L olur mu? Bu devirde elli T L olur mu? Bu kadar çalıştık. Kaydettik oyunu. Oyunu kaydedelim. Hı, şuraya kaydedelim. Arkadaşlar kısa bir bölümdü. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Görüşürüz.